Merhaba. <clears throat> Bugün bir soru bir öğretmen konseptimizde mevsimler ve iklimi 6 soruda tekrar edeceğiz. 3 fen bilgisi öğretmeni ikişer soru çözerek sizlere mevsimler ve iklimi tekrar ettirecek temel olarak hatırlatıcı bilgiler vereceğiz. Öncelikle yine dersimizin başında ufak bir uyarıda bulunmak istiyorum. Lütfen EBA TV'deki dersleri takip etmeyi, EBA üzerinden öğretmenlerinizin verdiği etkinlikleri, ders takiplerini düzenli olarak yapın arkadaşlar. Bununla beraber bizler de 3 fen öğretmeni olarak sizlere bu bir soru bir öğretmen konseptiyle destekleyici eğitim vermeye çalışıyoruz. Bunları unutmayın. Hepinize sağlıklı günler dileyerek dersimize başlayalım. Evet, ilk sorumuz birim yüzeye düşen ışık enerjisinin belirli bölgelerdeki grafiğini vermiş. Önce soru kökünü okumamız lazım. Yukarıda ve yargılardan hangisi veya hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Burada kesinlik söz konusuysa bizi mutlaka çeldirici bir kavram yanılgısına yöneltecek sorudur arkadaşlar. Bu tarz sorulara dikkat etmekte fayda var. Şimdi dünya üzerinde aynı zaman diliminde, burası çok önemli, aynı zaman diliminde KLM bölgelerine güneş ışınlarının birim yüzeye düştüğü ışık enerjisi miktarı grafikte verilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar grafiği incelediğimizde birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarının en fazla olabilmesi için o bölgeye arkadaşlar bir defa ışık ışınlarının dik olarak gelmesi lazım. Dik geldiği zaman dar bir alana denk gelir fakat birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı da oldukça fazla olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Fakat eğik açıyla gelecek olursa, yani şu şekilde gelecek olursa daha geniş bir alanı ısıtır. Bu nedenle birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı daha az olur. O nedenle arkadaşlar güneş ışınlarının dönencelere veya ekvatora dik geldiği dönemlerde o bölgeler birim yüzeye düşen ışık enerjisi bakımından yüksek olur. Eğik geldiği dönemlerde ise daha az olur. Bakın burada L bölgesine muhtemelen güneş ışınları eğik açıyla gelmiş. K'da ise dik gelmiş. M ise ikisine yakın, dike yakın açıyla gelmiş olarak kabul edebiliriz. Şimdi bu bölgelerle ilgili yorumlarımıza dikkat ederken kesinlik arayacağız. Bunu unutmayın. Yani buradaki açısı en dik olan K'dır arkadaşlar. Açılarını kıyaslayacak olursak. Daha sonra M, daha sonra L'dir. İsterseniz bunu bir kenara da yazabiliriz. Güneşten gelen ışıkların açısını şöyle sıralayabiliriz arkadaşlar. K büyüktür, pardon.
Pardon. Büyüktür. M büyüktür L şeklinde yapabiliriz. Şimdi buradan yola çıkarak o zaman yorumlarımıza bakalım. Diyor ki K ve M kuzey yarımkürede ise L güney yarımkürededir. Şimdi net olarak bunu söyleyemeyiz arkadaşlar. Neden söyleyemeyiz? Çünkü bu bölgelerin aynı yarımkürede olma ihtimali de var. Neden? Neden? Onu da söyleyelim. Şimdi şöyle bir dünya modeli çizecek olursak şunu da ekvator kabul edelim. Aynı bölgede arkadaşlar kuzey kutbun, örneğin kuzey yarımkürede olsun bu üç bölge. Kimisi kuzey kutbuna daha yakındır, kimisi ekvatora daha yakındır, kimisi daha ortada kalıyor olabilir arkadaşlar. Aynı yarımkürede de farklı 3 bölge olmuş olabilir. Farkı nedir? Aynı yarımkürede olmasına rağmen kimisi güneye daha yakındır. Yani ekvator çizgisine daha yakınken kimisi kuzey kutbuna daha yakın olabilir. Kimisi dönence üzerindedir, kimisi dönence üzerinde değildir arkadaşlar. Bu da etkileyici olabilir. Bu nedenle kesinlik aradığımız için 1 ile ilgili net doğru olduğunu söyleyemem arkadaşlar. O nedenle 1 olan yorumlarımızı eliyoruz. İkincisi K bölgesinde sıcaklık en fazladır. Bu çok doğru bir tabir çünkü birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı en fazla olduğuna göre güneşten gelen ışık ışınlarının en büyük açıyla düştüğü yer K'dır. O yüzden o bölgenin daha sıcak olması kesindir arkadaşlar. Bu nettir, kesindir. Zaten bize kalan şıklardan da 2'nin doğru olduğunu veriyor. Yani buna bakmasak da olurdu. Şimdi 3'e gelelim. K bölgesinde yaz mevsimi yaşanırken L bölgesinde kış mevsimi yaşanmaktadır. Az önce ne söyledim arkadaşlar? Bunlar aynı yarımkürede olabilir. Aynı yarımkürede olursa aynı mevsimi yaşıyordur. Fakat ne farkı vardır? Kimisi kuzey kutbuna daha yakındır, kimisi ekvatora daha yakındır olabilir arkadaşlar. O yüzden 3 için de net bir şey söyleyemeyeceğim için cevabım Bursa'dır arkadaşlar. Devam edelim ikinci soruyla. Evet, tipik bir dünya modeli el feneri sorusu artık her zaman gelebilecek bir soru tipi. Verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Genellikle yorum soruları geliyor biliyorsunuz artık. Şimdi hemen dünya modelimiz üzerinden biz bunun hangi tarih olduğunu bulalım. Bakın şöyle çizgi yaptığımda arkadaşlar güney tarafı daha önde olduğuna göre arkadaşlar burası ne yaşıyordur? Burası yaz yaşıyordur arkadaşlar. Peki güney yarımkürenin yaz, kuzey yarımkürenin ise kış yaşadığı tarih hangisidir arkadaşlar? Kendimizden pay biçelim. 21 Aralık tarihi. Evet, direkt olarak biz bunu 21 Aralık olarak ifade edebiliriz arkadaşlar.
Hemen bulduk. Şimdi yorumlara bakalım. Diyor ki güney yarımküre yaz mevsimini yaşarken kuzey yarımküre kış mevsimini yaşar. Tamı tamına doğru, bir doğru. Sadece Bursa şıkkını eleyebildik. Güney yarımkürede aydınlanma bölgesi kuzey yarımküreden fazladır. Aydınlanma bölgesi ne demektir arkadaşlar? Gündüzlerin uzun olduğu bölge demektir. Çünkü gündüz süresince biz güneşten daha fazla aydınlanırız. Doğal olarak 21 Aralık tarihinde güney yarımküremiz yaz yaşadığı için aydınlanma süresi kuzey yarımküreye göre daha fazladır. 2 de doğru arkadaşlar. C de gitti. 3'te diyor ki kuzey yarımkürede gece süreleri güney yarımküreden daha azdır. Tam aksine 21 Aralık'ta biliyoruz ki yani kış mevsimine başladığımız andan itibaren bizim hala daha gece sürelerimiz en uzundur. Neye göre? Güney yarımküreye göre. Çünkü kış yaşanıyor. Doğal olarak bu ifademiz yanlış olacağı için arkadaşlar cevabımız Adana olmuş olacak arkadaşlar. Evet, diğer sorularda diğer öğretmenlerinizle devam edeceksiniz. Görüşmek dileğiyle, kendinize cici bakın.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Üçüncü sorumuzda karşınızdayız. Üçüncü sorumuzda dünyanın bir bölgesinde güneşten gelen ışığın dikliği arttıkça bölgenin ısı ve sıcaklığının arttığı şeklinde bir not verilmiş. Bu nota göre kuzey ve güney yarımkürede hangi bölümlerde güneşten gelen ışınların açılarının arttığı sorulmakta. Öncelikle şu konumumuza bakalım. Şu bulunduğumuz bölgedeki konumumuz dünyanın 23 Eylül tarihindeki güneş etrafındaki konumu. Yine şu noktamız 21 Aralık, şu noktamız 21 Mart ve bu noktamız arkadaşlar 21 Haziran tarihlerindeki konumu. Ve dikkat ederseniz 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz yaşanmakta. Biz şunu biliyoruz. Güneşten gelen ışınların dikliği yani açısı arttıkça bulunduğu ortamda ısı ve sıcaklık değerleri de artmakta. Yine dünya 21 Aralık tarihindeki konumundan 21 Mart tarihindeki konumuna gelirken yani 1 numaralı yolu izlerken ve yine 21 Mart tarihinden 21 Haziran tarihindeki konumuna gelirken yani 2 numaralı yolu izlerken güneşten gelen ışınların gelme açıları yani dikliği artmaktadır. O zaman kuzey yarımküre için 1 ve 2 değerlerinin söz konusu olduğunu ya da 1 ve 2 yollarını izlemesi gerektiğini söyleyebiliriz. Seçeneklerimizde baktığımızda başka 1 ve 2 seçeneği yok. Ancak biz cevaplarımızı tekrar bir daha kontrol edelim. Güney yarımküre içinde arkadaşlar Güney yarımkürede şurada görmüş olduğunuz 21 Haziran tarihinde kış yaşanmakta ve 21 Haziran'dan sonra 23 Eylül'e doğru gelirken kıştan ilkbahara doğru bir geçiş olmakta. Bu da güneşten gelen ışınların açısının arttığını göstermekte. Yine benzer şekilde 23 Eylül'den 21 Aralık'a doğru gelirken de yani ilkbahardan yaza doğru bir geçiş söz konusu olmakta Güney Yarımküre'de. Yine burada da güneşten gelen ışınların açıları soruda istendiği gibi artmakta. Güney Yarımküre içinde arkadaşlar 3. ve 4. yolları izlerken güneşten gelen ışınların gelme açılarının arttığını söyleyebiliriz. Bu nedenle cevabımız A seçeneği olacaktır. Dördüncü sorumuzda yine sizlerle birlikteyiz. Yine dördüncü sorumuzda bir paragraf verilmiş ve bu paragrafta arkadaşlar küresel iklim değişikliğinden bahsedilmiş. Sorumuzda bize şunu sormakta. Küresel iklim değişikliği ile ilgili verilen bilgilerde aşağıdaki seçeneklerden hangisine değinilmemiştir denmekte. Hızlıca bir bakalım. Küresel iklim değişikliği geçmiş zaman dilimlerinde gözlenen doğal iklim değişikliğine ek olarak doğrudan ve dolaylı olarak insan faaliyetleri sonucunda iklimde oluşan bir değişiklik olarak tanımlanmaktadır. Bakın ilk paragrafımızda küresel iklim değişikliğinin tanımına yer verilmiş. İkinci paragrafımıza geçiyoruz. Küresel iklim değişikliği, fosil yakıtların kullanımı, hızlı nüfus artışı, ormanların azalması, sanayi faaliyetleri gibi insan etkinlikleriyle atmosfere salınan sera gazlarının hızlı artışı, doğal sera etkisini kuvvetlendirmesi sonucunda yer kürenin ortalama yüzey sıcaklıklarındaki artışı ve iklimde oluşan değişiklikleri ifade etmektedir. Aslında burada küresel iklim değişikliğinin nelerden kaynaklandığından dikkat ettiğiniz gibi bahsedilmekte. Üçüncü ve son paragrafımıza geldiğimizde de iklim değişikliği 21. yüzyılda insanlığın karşı karşıya kaldığı en büyük sorunların başında gelmektedir. İklim değişikliğinin etkileri arasında tatlı su kaynaklarının azalması, kuraklık, çölleşme, yağışlardaki dengesizlik, fırtına ve kasırgalarda artış, gıda sıkıntısı gibi olaylar sayılabilir. Burada da iklim değişikliğinin dikkat ederseniz etkilerinden bahsedilmiş. Genel olarak paragrafımızda küresel iklim değişikliğinin tanımı, küresel iklim değişikliğinin neden olan olaylar ve iklim değişikliğinin doğaya ve insanlara etkilerinden bahsedilmiş.
Buna göre aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir deniliyor. İklim değişikliği sonucunda yaşanabilecek olaylara dikkat ederseniz 3. paragrafımızda bahsedilmişti. Burada A seçeneğine yer verilmiş. Küresel iklim değişikliğinin meydana gelmesinin sebepleri yine ikinci paragrafımızda burayı okuduğumuzda B seçeneğindeki ifadeye de yer verildiğini görmüştük. Küresel iklim değişikliğinin tanımı zaten ilk paragrafımızda yer almaktaydı. Yine buna da yer verildiğini gördük. Ancak küresel iklim değişikliğinin önlenmesi için yapılması gerekenlere ya da çözüm önerilerine yer verilmediğini görüyoruz. Bu nedenle cevabımız D seçeneği olacaktır.
Merhaba arkadaşlar. 5. soruyla devam ediyoruz. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yukarıda etkinliği tamamlayan Osman ikinci çıkışa, Mehmet dördüncü çıkışa ulaşmıştır. Osman, Mehmet. Osman'ın ikinci çıkışa ulaşabilmesi için buraya yanlış, buraya doğru demiş olması lazım. Mehmet'in dördüncü çıkışa ulaşabilmesi için buraya yanlış, buraya da yanlış demiş olması lazım. <clears throat> Buna göre bakalım. Osman'ın bir cevabı doğrudur. Dünyanın eksen eğikliği gece gündüz sürelerinin farklı olmasına neden olur. Gece gündüz süresinin farklı olmasının temel nedeni dünyanın ekseninin, dönme ekseninin eğik olmasıdır. Eğer dönme ekseni eğik olmasaydı gece gündüz arasında herhangi bir sürede farklılık meydana gelmeyecekti. O yüzden doğru. Sıcaklık, basınç, nem bir bölgedeki hava olaylarını etkileyen en önemli nedenlerden biridir. O yüzden buna doğru diyecekti Osman ama yanlış demiş. O halde Osman'ın bir doğru bir yanlışı var. Osman'ın bir cevabı doğrudur. Doğru. Mehmet dünyanın eksen eğikliğinin etkilerini tam olarak kavrayamamıştır. Buna yanlış dediğine göre demek ki eksen eğikliğinin etkilerini tam olarak bilmiyor. Bu da doğru. Osman hava olaylarının sebebini anlayamamıştır. Osman buna yanlış dedi. O zaman demek ki hava olaylarının neden kaynaklandığını bilmiyor. Mehmet'in iki cevabı da yanlıştır. Buna bakalım. Bu yanlıştı. Evet. Buna bakalım. Dünyanın güneşe olan mesafesi mevsimlerin oluşmasında etkili değildir. Dünyanın mesafesi ya da dünyanın güneş etrafında çizdiği o elips yörünge, dünyanın güneşe yaklaşıp veya uzaklaşması mevsimler üzerinde etkili değil. Mevsimler üzerinde etkili olan iki önemli etken var. Birincisi dünyanın eksenin eğik olması, ikincisi dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi. O yüzden D şıkkı yanlış oluyor. Sonraki soruya bakalım.
Evet, diğer sorumuza devam edelim. Ayça fen bilimleri dersinde aşağıdaki etkinliği yapıyor. Her kavrama karşı bulduğu örnekleri yukarıdaki şekle yapıştıran Ayça bu etkinlikten en fazla kaç puan alır? Bakalım. 1. Meteoroloji. Doğru yaptığı 20 puan, yanlış yaptığı 10 puan. Evet, bizden ne istiyor? Ortaya bir kavram yazacak. Yazdığı kavramdan sonra bu kavrama 3 tane örnek verecek. Her doğru cevabı için 20 puan alacak. Yanlış cevabı için ise 10 puan azalacak. Bize soruyor ki bunlardan hangisinde Ayça en yüksek puanı almıştır? Soru kökünde bu bir sanırım bir hata var. Hangisinden en fazla daha çok puan almalı diye sorulmalıydı. Şimdi bakalım. 2 koymuş kavram olarak klimatoloji. Örnekler ne? A, D, E. A, D, E. Araştırma sonuçları kesin olmayıp tahminler içerir. Bu meteoroloji. Yanlış. Bir tane yanlışı var. Uzun yıllar devam eden atmosferik olayların ortalaması. Doğru, bu klimatoloji. Bir doğru, bir yanlış. Daha geniş alanlarda etkisini gösterir. Bu da klimatoloji. Daha geniş alanlar. İki doğrusu var. Bir yanlışı var. 40 eksi 10'dan 30 puan yapar. Buna bakalım. Kavramımız 1. Meteoroloji. C, B, E. C, B ve E. E'ye ne demiştik biz? Tahmin içerir. Bu meteoroloji. Uzun yıllar devam eden atmosferik ortalama olaylarıdır. Bu klimatoloji. Yanlarına yazalım. Seyahate çıkacak kişilere yardımcı olur. Bu meteoroloji. Gün içerisinde değişiklik gösterir. Meteoroloji, iklim değişiklik göstermez kısa sürede. Daha geniş alanlarda etkisini gösterir. Bu da klimatoloji. Şimdi ortaya neyi koymuştu? Meteorolojiyi koymuştu. Ve B, C, E demişti. B meteoroloji doğru, C meteoroloji doğru, E meteoroloji doğru. 3 tanesi doğrusu var. 60 puan. C'ye bakalım. Gene ortaya biri koymuş meteorolojiyi. Bu sefer A, C, E. A klimatoloji yanlış. C meteoroloji doğru. E meteoroloji doğru. 2 doğru, bir yanlışı var. 30 puan. Ortaya bu sefer klimatolojiyi koymuş. C, D, E. C meteoroloji, D klimatoloji, E meteoroloji. 2 yanlış, bir doğrusu var. 0 puan. En yüksek puan aldığı cevap Balıkesir olacaktı. Evet.